Kontrol çaprazlaması ile ilgili bir iki üç açıklamalarından hangileri doğrudur? Baskın fenotipli bireyin genotipini bulmak için uygulanır. Doğrudur. Çünkü yani fenotip olarak baskın ama homozigot mu heterozigot mu olduğunu bilmiyoruz. Bunun genotipini e, bulmak için çekinik bireyle çaprazlanır ve oluşacak olan resesif özellikteki bireye bakılarak bunun genotipi belirlemeye çalışılır. Bir doğrudur. İki. Genotipi bilinmeyen birey aynı karakterin çekiniği ile çaprazlanır. Doğrudur. Çaprazlama sonucu homozigot genotipli bir birey oluşamaz demiş ki şurada gördüğümüz gibi oluşabilir. Bu yanlış olacak. Cevap bir ve ikinin beraber olduğu C seçeneği olur. Sarı ve düzgün tohumlu bir bezelyenin genotipini belirleyebilmek için aşağıdakilerden hangisiyle çaprazlama yapılmalıdır? Sarı ve düzgün tohumlu bir bezelye, sarı, evet sarı ve düzgün tohumlu bir bezelyenin genotipini belirlemek için bu özelliklerin resesifi ile çaprazlanmalıdır. Hangi seçenekte verilmiş? E seçeneğinde verilmiş. Sorumuzun cevabı E seçeneği olacak. Yani kontrol çaprazlamasından bahsediyor. Bunu anlarsak tamam. A B kan gruplu iki bireyin çaprazlanması sonucu bir iki üç kan gruplu bireylerin oluşma ihtimalleri arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Şimdi A B kan grubunu çaprazlarsak kendisiyle, A B kan grubu ile çaprazlarsak A kan grubu olur. A B kan grubu olur. A B kan grubu olur. B kan grubu olur. Buradaki ilişkide en fazla A B kan grubu olacağı için üç büyüktür. Evet, üç büyüktür. iki, o da eşittir bir şeklinde olacak. Hangi seçenekte verilmiş? bir ve iki büyük olacak. bir ve iki eşit. üç büyük olacak. Yani D seçeneği sorumuzun doğru cevabı olacak.
K M fenotipli bir bireyin genotipinin bulunması için kontrol çaprazlaması yapılmıştır. Kontrol çaprazlaması sonucu büyük K, büyük K, büyük M, büyük M, büyük K, küçük K, küçük M, küçük M, küçük K, küçük K, küçük M, küçük M genotiplerinden hangileri oluşabilir? Şimdi büyük K yandaki bilinmiyor, büyük M yandaki bilinmiyor. Kontrol çaprazlaması yapıldığı zaman yani küçük K, küçük K, küçük M, küçük M ile çaprazlanıyor. Buradan büyük K, büyük K'nın oluşamayacağını bilelim. Büyük K, küçük K oluşabilir. Evet, iki ve üç oluşabilir. Hangileri oluşabilir demiş? iki ve üç, yani D seçeneği sorumuzun doğru cevabı olacak. Gen kromozom teorisi ile ilgili bir iki üç ifadelerinden hangileri doğrudur? Bir kromozom üzerinde bir karakterin kalıtımından sorumlu yalnız bir gen bulunur. Evet, bir karakterin kalıtımından sorumlu bir gen bulunur. Yani iki gen olmaz aynı karakterle ilgili. Doğrudur. Bağlı genlerin bulunduğu kromozomlarda genler birbirinden ne kadar uzak ise crossing over ile ayrılma ihtimali o kadar fazladır. Bu da doğrudur. Alel genler homolog kromozomların karşılıklı lokuslarında bulunur. Bu da doğrudur. Cevap bir, iki ve üçün beraber olduğu E seçeneği olacak. M N kan gruplu iki bireyin çaprazlanması sonucu genotipik ve fenotipik ayrışım oranı aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Şimdi M N'yi çaprazlamışız M N ile. Şimdi M kan grubundan olabilir. M N kan grubundan olabilir. M N kan grubundan olabilir. N kan grubundan olabilir. Şimdi genotipik ayrışma. Genotipik ayrışma bir, iki, bir şeklindedir. Fenotipik ayrışma da bir, iki, bir şeklindedir. Yani bir, iki, bir, bir, iki, bir şeklinde. Evet, cevap C seçeneği olacak.
Fenotipi büyük A, küçük b, büyük C olan bireyin genotipini belirlemek için bir iki üç genotipli canlılardan hangileriyle çaprazlama yapılabilir? Şimdi burada küçük b'yi belirlemek için önemli değil ama büyük A'nın genotipini belirlemek için küçük a küçük a ile çaprazlanması lazım. Ve büyük C'nin genotipini belirlemek için de küçük c küçük c ile çaprazlanması gerekir. Bundan dolayı bu çaprazlamada olması gereken yalnız iki. Evet, yalnız iki. üç de olabilir. O konuda sıkıntı yok. Çünkü büyük B, büyük B'nin olmasında mahsur yok. Zaten biz küçük B'nin genotipini bilmekteyiz. Cevap iki ve üçün beraber olduğu D seçeneği olacak. İnsanda bir iki üç özelliklerine hangilerine sahip bireylerin genotipini belirlemek için kontrol çaprazlamasına gerek yoktur? Şimdi A B kan grubunun genotipini biliyoruz. Bunun için çaprazlamaya gerek yoktur. Kahverengi gözlü olma, evet burada kahverengi gözlü homozigot da olabilir, heterozigot da olabilir. Evet, bundan dolayı burada gerek var. M N kan gruplu, evet bu da e, zaten genotipi de verilmiş oluyor. Buna da gerek yoktur. Hangileri için gerek yok? bir ve üç için gerek yok. Cevap C seçeneği olacak. Bir homolog kromozom çiftinde genlerin dizilişi aşağıdaki gibidir. Yukarıda verilen çaprazlamalardan hangilerinde çaprazlama yapılan bireylerden farklı fenotipte bireyler oluşabilir? A ve B eş baskındır diyor. A ve B eş baskın ise, evet, birinci çaprazlamada A fenotipi oluşabilir, B fenotipi oluşabilir. Bir için evet diyoruz. ikiye bakıyorum. ikide A B fenotipi oluşacak. üçe bakıyorum. üçe bakıyorum. Çaprazlamalarda, çaprazlamalarda A A oluşacak. A B oluşacak. Bunlar ebeveynlerin fenotipi mi? Evet, ebe, ebeveynlerin fenotipi. O zaman bu olamaz diyoruz. Cevap bir ve ikinin beraber olduğu seçenek olacak. Yani C seçeneği doğru cevap olur.
Yukarıdaki özelliklerden hangileri eş baskınlıkta görülür? Alel genlerin birbirine üstünlük sağlayamaması. Bu eş baskınlıkta görülür mü? Görülür. Heterozigot durumda fenotipte her iki alelin özelliğinden farklı bir özelliğin oluşması, evet böyle bir şey görülür mü? Böyle bir şey görülmez. İkisinin de özelliğinin fenotipte ortaya çıkması söz konusudur. Fenotip oranının genotip oranına eşit olması, evet bu görülür. Cevap bir ve üç olacak. bir ve üçün beraber olduğu C seçeneği doğru cevap olur. M ve N kan gruplarına sahip ebeveynlerin çaprazlanmasıyla meydana gelen birinci ve ikinci nesil bireyler aşağıdaki gibidir. Buna göre bir iki üç ifadelerinden hangileri doğrudur? M ve N kan gruplu bireyler homozigot genotiplidir. Evet, doğru mudur? Doğrudur. F ikide genotipik ayrışım oranı bir iki bir şeklindedir. Evet, fenotipik ayrışım oranı eşittir genotipik ayrışım oranına. Bu da doğrudur. M kan grubu geni N kan grubu genine tam baskın değildir. Yani tam baskın değildir derken baskın değildir. Eş baskındır bunlar. Evet, bu da doğrudur. Cevap bir, iki ve üçün beraber olduğu seçenek, yani E seçeneği doğru cevap olacak. Kontrol çaprazlaması ile ilgili bir, iki, üç ifadelerinden hangileri doğrudur? Çaprazlama sonucu oluşan bireyler mutlaka genotipinde çekinik geni bulundurur. Kesinlikle, çünkü biz çekinik özellikle çaprazlıyoruz. O zaman oluşan bireylerde çekinik gen mutlaka olacak. Çaprazlama sonucu baskın fenotipli bireylerin oluşması, çaprazlamaya katılan bireyin homozigot genotipli olduğunu kanıtlar demiş. Eğer bütün bireyler o şekilde oluştu ise, evet o zaman e, çaprazlamaya katılan bireyin homozigot e, olduğunu söyleyebiliriz. Ancak hepsi demediği için bunun üstünü çiziyorum. Çaprazlama sonucu çekinik fenotipli bireylerin oluşması, çaprazlamaya katılan bireyin heterozigot genotipli olduğunu kanıtlar demiş. Evet, bu doğrudur. Cevap bir ve üç olacak. bir ve üçün beraber olduğu seçenek C seçeneği doğru.